Herkese merhaba. Bugün sizlerle içi yumuşacık fırında tavuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Tarifi açıklamalar kısmına bırakıyorum. Tavuğumuzun içine sıvı yağımızı ekledikten sonra pul biberimizi, ben pul biberin içine kırmızı toz biber de eklemiştim. Karabiberimizi, tuzumuzu, kekiğimizi, isteğe bağlı kimyon da ekleyebilirsiniz. Soğan suyumuzu ve sarımsağımızı ekleyip karıştıralım. Eğer soğan suyu yoksa domates suyu da ekleyebilirsiniz. İyice harmanladıktan sonra salçamızı ekleyip tekrardan karıştıralım. Salça fırında tavuğun kurumasını engelleyecektir. O yüzden biber salçası veya domates salçası ekleyebilirsiniz. Bir gün boyunca dolapta marine edilmesi gerekiyor ama ben 2 saat marine ettim. 2 saat sonunda tavuklarımızı tepsiye dizelim. Tavuklarımızı tepsiye dizdikten sonra isteğe bağlı domates, biber veya patates de koyabilirsiniz. Kabın içindeki kalan yağı da tepsimizin üzerine ekledikten sonra patatesleri küp küp doğrayıp üzerlerine koyalım. Patatesleri doğradıktan sonra üzerlerine birazcık tuz ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında yarım saat 40 dakika boyunca pişirelim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.